Hayırlı sabahlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugünkü videoyu da saat şöyle, e, on, on bir kırk beş, tabii on ikiye çeyrek var şu an saat. Nereden biliyorum? Çünkü Mügem reklama girdi. Ne yapıyorsun? Eşim öğlen yemeğine gelecek ya. Tabii kisi. Bayağıdır yapmadık, farkında mısın? Mantarlı börek. Hem de hangi mantardan? Göstereyim mi? Islamalık, e, şeylik mantardan. Hem ıslamalık hem böreklik. Bilirsin zaten köyde topluyoruz ya bunu. Hatta getirmiştim burada, konserve falan yapmıştım. O börekten mantar yapacağım eşime öğlen yemeğine. Dur bakalım. Şimdi ne yaptın? Onun işte iç harcını hazırlıyorum. Genelde zaten yapıyorum bunu şeylerde de, videolarda da. Şimdi yeni gelenler için söyleyeyim. Biraz tereyağı koydum. Az bir şey sıvı yağ koydum. Gördüğün gibi soğan şöyle ince ince kıydım. Çok da fazla ince <laughs> sayılmaz ama olsun. Soğan kıydım. Üzerine pul biber koydum. Şimdi azıcık bir şey de domates koyacağım. Normalde bu domatesi koymuyorum ben ama e, daha da güzel olacağını düşünüyorum. Dur bakalım. Şöyle domateslerimi de koyayım. Altını da kıstım, bakarsın dedim videoyu açana kadar şey yapar. E, ismini söyle. Yanar belki dedim. Altını kısayım, şöyle altını açalım biraz. Sonra buna tuz ekleyeceğim. Bunu da biraz şöyle kavuracağım. Domatesler biraz da böyle bayılana kadar. Ondan sonra üzerine tuz ekleyeceğim. Ondan sonra üzerine mantar. İç harcımı böyle hazırlıyorum. Sonra şeye döşeyeceğim. Tava böreği yapacağım. Öyle şey falan atmayacağım. Fırına falan atmayacağım. Zaten benim bu fırın çalışmıyor. Ço- çoğu kişi de biliyor da sadece işte üstünü kullanıyoruz. Davul da zaten uzun sürer. Da- davul dediğim de şey, düğün davulu değil. E, Karabük davulu. Yani o yemek falan yapılan davullardan var ya, onlardan. Kız açsana altını. Allah Allah. Açayım diyorum, açmamışım altını. Neyse. Yani iç harcım böyle. Tava böreği yapacağım. Tavaya döşeyeceğim bunu. Hazır yufkadan. Hadi bakayım ben şimdi bunu içini falan hazırlayayım. Ondan sonra şöyle tavaya da bir döşeyim. İnşallah yakmadan. Geçen çünkü birazcık alt kısmını yaktıydım. İnşallah yakmadan bugün o böreği yapabileceğim. Yanına bir de çay, salata. Oh mis. Hadi bakalım. İç harcımı hazırladım. Yufkalarımı da şöyle tepsiye döşemeye başladım. Ya bu çok büyük oluyor ya bu tavaya. O yüzden ben böyle biraz şey yapıyorum bunu. Ya parçalara bölüyorum. Öyle kapatıvereceğim en son şöyle üzerini. Bir de şuraya sos yaptım. Yoğurt koydum. Böyle bir kaşık, bir buçuk kaşık kadar. Bir de ne koydum? Ee, sıvı yağ koydum. Yumurta koyacaktım aslında da yumurta bugün işime gelmedi. Vallahi yumurta koymadım, boş ver. Şeyi, <laughs> senle böyle az önce videoyu açtık konuşuyorduk ya. Eşim aramış. Ben onu şeye bakarken gözümü bundan alamıyorum ya. Mantara bakarken fark etmemişim. Ondan sonra baktım cevapsız çağrı var. Ne yapıyorsun dedi. Dedim mantarlı börek yapıyorum. Bir memnun oldu, bir memnun oldu, sana anlatamam. Çay suyunu da koydum. Sen şöyle dur bakayım hanımefendi. Heh. Şöyle bunu şu etrafına şöyle yayı vereyim.
Şöyle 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 şöyle. Ağzım da sulandı bakma ama belki bir dilim yerim, belki iki dilim yerim. Çünkü sabahtan yine egzersiz programımı yaptım. Hani böyle ilk videoyu açtığımda söylemeyince sakın yapmadı falan zannetme. Hedefime doğru adım adım gidiyorum. Dur sen. Ay şurası çok açık kaldı. Dur oraya da bir tane yapıştırıvereyim. Dibine yapışı bakarsın. Yağladım gerçi ama şöyle. Heh. Şimdi şu güzelimden şöyle bolca. Baksana duman üstü nasıl tütüyor. Görebiliyor musun? Hayır, kadrajdan çıkmış bak. Oh oh oh, mis gibi mis. Şöyle döndüreyim. Bu da var ya, sana bir şey diyeyim. Bu da e, son mantarım. Eğer nasip olur da dün akşam da dedim ya. Eğer nasip olur da şeye gidebilirsek, köye, köye gidebilirsek yenilerini getireceğim. Allah razı olsun bin kere yapandan, babamdan, amcamdan toplamışlar işte, koyuvermişler bize işte bütün çocuklara. Sen dedi gel kızım dedi işte hakkını al dedi ya. İşte bu da son şişe. Ona güvendim de inan ki son şişeyi açtım. Eğer gidemezsek kaldık. Tam mantar yok. <laughs> İnan ki yok. Şimdi bir de bunun üzerine böyle parça parça koyuvereceğim. Zaten paramparça ettim. Baksana canını çıkarmışım yufkanın. Şöyle dur bakayım. Heh. Şunu da şöyle. Ha böyle bunu döşeyivereceğim tepsiye. Ondan sonra alt üstü pişirivereceğim. Tava böreği yapacağım dedim ya. Davulla şimdi uğraşamam. Fişim işi zaten yamuk. Onun için hiç indirmeye uğraşamam. Ta dolabın üstünde bir de. Neyse canım, ben bunu döşeyim. Ondan sonra sana pişmiş halini göstereceğim. Arkalarını inşallah yakmadan. Az önce de söyledim ya. Şöyle arkası önler gibi kızarmış halini göstereceğim. Ama dediğim gibi bir dilim ya da iki dilim. Başka yok. Böreği ocağa aldım. Hanımefendimiz burada ağır ağır pişsin. Çayı da demledim. Çay da burada. Ama çok güzel olacak diyeyim sana. Bacılarım, böreğim oldu. Bu tarafı böyle kızardı. Alt tarafı da böyle kızaracak. Bunun işi tamam. Çay demlendi zaten, hokur diyor. Buraya da bak kız, flaşı açtım şey ya. Hava artık karardı diye baksana. O yüzden şey yapamıyorum. E, aydınlatamıyorum da böyle flaş açıyorum. Marul salatasını da yaptım. Domates, soğan, yoğurtlu, yağlı, tuzlu. İnan ki bak bunu bu yoğurtlu yaptım. Sen yapıyor musun böyle bilmiyorum. Bak gayet güzel oldu. Yoğurtlu marul salatası. E yemeğimiz tamam. Bacılarım, dediğim gibi kendimi tuttum. Sadece bak onun ne kadar kaldığını da göstereceğim sana. Sadece iki dilim şey yedim, börek yedim. E o kadar da yiyeyim değil mi? Bak bu kadarcık böreğimiz kaldı. Bak o kadar börekten bu kadar böreğimiz kaldı. Eşim de çok sevdi. Zaten bayıldıydı. Telefonda börek yapıyorum deyince bir de mantarlıyı çok seviyor. O işte, oğlan da yedi. Büyük oğlan bugün okula gidemedi. O da yedi sağ olsun. Ama ben dediğim gibi sadece iki tane. E ne oldu? Ne yapacağız şimdi? Gördüğün gibi yine soğan kavuruyorum ama biraz fazla kavurmuşum kız. Dur ha. Şu altını kısayım. Yine aynı tava, yine soğan. Ama ne yapıyoruz? Gördüğün gibi. Tabii sen anlayamadın, sen göstereceğim.
Lahana saracağız bugün. Ee, lahana derken beyaz lahana. Biz buna kapuska diyoruz. Ben yine kapuska diye vereceğim. İki tane büyüyecek şöyle soğan. Hepsini şöyle gene aynı ufak ufak ufakladım. Yağ da gördüğün gibi biraz fazla olsa da pembeleştirdim. İçine gördüğün gibi pul biber ve nane koydum. Şimdi bunlar böyle kokusunu çıkartsın. Soğanlar şöyle bir birleşsinler. Şöyle mis gibi. Tencereyi de şurada bırakmışım. Lahanayı haşladım tencereye. Boş ver, sen görmüyorsun. Şuraya bak. Sen buraya odaklan. Şimdi buna salça koyalım. Ay ağzım sulandı. Dur. Salçasını koyalım. Biraz bolca koyacağım. Benim bol anlayışım bu. Sen ne kadar koyuyorsun bilmiyorum. Bak bu kadar koydum. Bunu da biraz şöyle döndüreyim. Hatta sen bekleme, ben bunu döndüreyim. Soğan, salça tamam. Şu kadar da bulgur pirinç karışık. Ben bunu kıymalı yapmıyorum. Onu söyleyeceğim. Çünkü niye biliyor musun? Ben bunu sadece kendim yiyorum. Eşim zaten sevmiyor. Kendim yemek için de şimdi Allah biliyor ya, aslında böyle merak ediyorum nasıl oluyor yani kıymalı diye. Anacığım rahmetli hep böyle yapardı bunu. O yüzden hani eşim de yemiyor ya. Hem annem böyle yapıyordu, biz böyle alıştık. Hem de böyle hani şimdi kıymayı Allah da biliyor ya, kendim için buna e, eklemek istemiyorum. Zaten diyorum sadece kendim yiyorum. Boş ver, nasıl olsa yerim ben. O yüzden kıymalı yapmıyorum. Böyle gene bak bulgur pirinç, pirincim az kalmış. O yüzden pirinci az oldu. Bir de geçenki dolmadan da şu kadar şey arttıydı. Bak iç arttıydı. Bunu dolaba koydum. Şimdi bunun içine atıvereceğim bunu ama bir sürü maydanoz doğradım. İçini bol maydanozlu koyacağım. Ay içim gitmeye başladı. İnşallah kendimi tutarım da börekteki performansımı bunda da bekliyorum. Çünkü ben bunu yani hem sarıp hem yemesine zaten bayılıyorum da sarmaları yaparken. Hani ne olursa olsun işte ne diyeyim sana, e, bağ yaprağı olsun, işte karamancar olsun ya da bu özellikle bu. Bunu sarıp sarıp yemeye hasta olurum çiğ çiğ. İnşallah tutarım kendimi de bakalım. Bol maydanoz koyacağım içine şimdi bir de. Ama az bir şey şöyle şeker atacağım. Tuzunu zaten normal koyacağım. Bakalım, ay inşallah tutabilirim kendimi, dur. Acaba baştan sona kadar sararken senden beraber mi yapsak ki? Belki hani senden utanı da yemezdim. Yok yemeyeceğim, kararlıyım. Söz veriyorum yemeyeceğim. Tamam. Pişmişini yiyeceğim. Pişmişini de az yiyeceğim. Zaten az bir şey çıkar. Baksana şuna. Dışa iç şey adını de dolmalık çıkmadı da bu. İçini de şey yapacağım. E, adını de içinden ne yapılı? Şey, adını unuttum. Turşu. Heh, içinden de turşu yapacağım o sert yerlerinden. Dur bakalım. İçimi halledeyim. Maydanozunu da koyayım, soğanı koyayım, şekeri koyayım. Ondan sonra saralım. Bacım, ben düzeneyi kurdum.
İnan ki düzeni kurdum ama yani şunun çiğini yememek için kendimi zor tutuyorum. Ama hiç yemedim <laughs> diyemeyeceğim. Şeyin üstünde baktım böyle en üstte bir tane şu etlici şey vardı. Lahana vardı. Dayanamadım şey. Ah bu nefis denen şey ne kadar kötü. Dayanamadım. Onun içine şöyle bir doluca bir şey koydum. Kaşık koydum. Onu yedim. Ondan gayrı yemedim. İnan ki. Yemedim inan ki ondan gayrısını. Söz verdim ya kendi kendime yemeyeceğim diye. Pişmişini yiyiverin değil mi? Boş ver. Heh. Ama <laughs> kız inan ki zor tutuyorum kendimi. Aman onun çiğinden ne olurmuş? Yesen olur yemesen ne olur deme. Kız gerçekten çok güzel oluyor ya. Of. Zaten beni bilen bilir yani. Ben böyle sararken çiğ şeyi işte bağ olsun, işte az önce dedim ya, bağ olsun, kara mancar olsun, bayılırım böyle çiğ yemesine ama işte bugün tutuyoruz kendimizi, dur bakayım nereye kadar tutabileceğim. Ama tutacağım. Söz sözdü değil mi? Söz sözdü. Sarayım şunları. Ay bunlar da kenarından patlar mı ki bilmiyorum. Geçen bir tane kanalda pat, zaten açık neresi patlayacak. Geçen bir tane kanalda kadın böyle sarı sarı verdi kız. Sardı sardı attı, sardı sardı attı. Instagram'da gördüydüm herhalde. Hiç de böyle kenarından patlamadı. Şöyle sıkıştır sıkıştır veriyorum tencerenin dibine. Herhalde patlamaz. Ben de uğraşıyordum bir yanından kapatacağım, öte yanından kapatacağım diye. E bunu nasıl saracağız? Baksana kulakları çıkmış bunun. Neyse. Neyse can bacım, ben bunları böyle sarayım. Tamam mı? Kendimi de tuta tuta. İnan ki bak. Şu anda nefsimle nasıl bir mücadele veriyorum bilemezsin. Bakayım hangimiz galip gelecek? Nefis mi ben mi? Ha, şu kenarını kıralım çünkü çok şey olacak. Çok uzun olacak. Heh. Hadi bakayım. Tamam, ben bunları sarayım yemedence geleceğim, tamam mı birazdan? Bacılarım, sarmalarım bitti. Bu kadar sarmam çıktı. Şimdi üstüne aslında bak sarımsaklı sos yapacaktım ama şimdi böyle sardığım için buna ben sarımsaklı sos yapamam. Ne yapacağım? Salçalı sos yapacağım. Tuzunu koyacağım, yağını koyacağım. Yallah. Bu kadar iç...
Adamsın.
<laughs> Olan da değil ki adamsın. Bu kadar içim var. Bak bu kadar da şey arttı. Lahana arttı. Yani kabuska arttı.
Çöpe çöpe.
Hayır çöpe değil. Lahanam arttı. Bunun üstüne ben şimdi hayır be.
Köpeğine mi?
Ha?
Neye köpeğine mi?
Hayır be, bunu ben şey yapacağım. Ee, yağ koyacağım üstüne, limon koyacağım, pul biber koyacağım, tuz koyacağım, şey olacak, turşu olacak. Yalancı turşu yapacağım. Bu da bak normalde kendimi tuttum. Yani tuttum tutmadım gibi bir şey, sadece iki tane <laughs> şey yedim, sarma yedim. Ama içinde az koydum. Normalde bunları burada göremezdim. Bunları ben oho sarıp sarıp yerdim ama olsun. Bunları şimdi yalancı şey yapacağım, turşu yapacağım. Ama diğer kalanları da e, normal bildiğim turşu yapacağım ama inşallah yapabilirim. Yaparım, niye yapamayacakmışım? Ha bak bu kız hani hep sarıp hem yiyorum ya, o yüzden bu kadar <laughs> iç yapıyorum. Her seferinde elim aza gitmeye. Ama dondurucuya atarım ben, bak bu bir dolmalık daha oldu. Hazır olmuş oldu işte. Neyse sarmamı ocağa koyayım da artık pişsin, sabırsızlanıyorum. Bacılarım.
Ay ay ay, ay, kapağını kıracağım, dur. Ha. Bakar mısın güzelliğe? Fıkır fıkır kız. Yalnız var ya, kapağı da düşürüyordu <laughs> fark ettiysen. Bakar mısın güzelliğe? Salçalı su yaptım, yağ koydum, tuzunu koydum. Bakar mısın? Hiç acele etmeden altında kıstım ki patlamasınlar diye. Bu şimdi burada ağır ağır pişe dursun. Ağzıma da layık. Ama bu yarına kaldı. Bundan e, yalancı turşu yapacağım dedim ya, hemen hazır şipşak turşu. Kız nasıl yapıyorum biliyor musun? Onu sana söyleyeyim mi tarifini? Niye yapamıyorsun diye sor. Çünkü sarımsak kalmamış evde. Hii, İnan ki yarın sarımsak alıp öyle yapacağım. Bunu şimdi dolaba kaldıracağım. Sarımsak doğruyorum ben buna böyle. Aynı normal turşu gibi. Ondan sonra üstüne birazcık sirke ekliyorum. Biraz yağ ekliyorum. Biraz da tuz koyuyorum. Al sana hazır turşu. Belki yarın gene böyle bir araya sıkışıp da bunu da yapabiliriz. Ama yarın normal turşu yapacağız. Yani dediğim gibi evde sarımsak yok şimdi. Diğer malzemelerini aldım, havucu falan ama e, sar- sarımsaksız olur mu? Olmaz. O da yarına kaldı. Artık bunların ikisini yarın yaparız seninle beraber. Ama dur bir daha göstereyim sana. Canı çektiyse sen de kalkar yaparsın. Ay maşallah sübhanallah, püh ellerime sağlık. Ama bunu yerken de tutacağım kendimi, sen dur. Bunu yerken de tutacağım kendimi. Neyse hadi sen piş burada güzel güzel. Ay ısınmamış kız o kadar. Can bacım vallahi gördüğün gibi dolmamı da, dolma değil sarma. Sarmayı da koydum ocağa, o da pişsin. Ama hala yıkama işlemleri devam ediyor. Bak görüyorsun. Hep kapıların üstünde kurutuyorum bunları. Dışarıda bugün böyle şey yağıyor. Yağmur böyle sepken gibi bir şey yağıyor. O yüzden dışarıda kurutamıyorum. Hatta kurutmalık dün akşam dışarıda kaldı. Hani hava iyi diye güvendim. İşte kış havasına güvenelim mi? Ay yıldız. Kurutmalı sabahleyin yatak odasına aldım peteğin önüne. Orada kurusunlar diye. Seni anlayacağım, bütün kapıların üstlerine kurutuyorum bunları. Ama büyük ihtimal bu haftada mesela bugün pazartesi, bu hafta da herhalde bunları sermem gibi geliyor. Sadece şöyle mesela etrafı bir şöyle toparlarım falan. Çünkü dediğim gibi babam şimdi köyden hani dün de dedim ya hani et almaya gelirsin falan deyince şimdi gönlünden öyle geçti demek ki adamın. Çünkü köyde de okutamadığımız için Kur'an'ı. Köye gidip geldikten sonra okutacağım için bu hafta zaten evi yerleştirmem büyük ihtimal. O yüzden diyorum ki perdeler de dursun birkaç gün daha. Böyle mesela o günü mesela diyelim ki pazartesi okutursam Kur'an'ı ama pazartesi yetiştiremem. Salı günü okutursam da Rabbim nasip ederse Kur'an'ımı havada müsaade ederse bunları diyorum pazar günü, pazartesi günü falan yıkarım perdeleri, daha iyi olur değil mi? Hem camları falan da silmiş olurum. Yağmur yağsa da sileceğim. İnan ki cam da berbat, dışarısı görünmüyor. Gelen misafirler tüh deyip yüzüme tükürürler. İnan ki bak. Neyse canım. Dolmam, sarma. Sarmam pişsin. Ben yarın dediğim gibi turşu göstereyim sana bak. Dedim ya şeylik değilmiş diye. İsmini de dolmalık değilmiş ama bak o kadar da yine bir tencere dolma çıktı kız. Sarma. Gene bir tencere sarma çıktı. Yani bana yetecek kadar diyorum ya, evdekiler hiçbir ağzına sürmüyorlar. Bugün şey dedim büyük oğlana, oğlum dedim yer misin dedim. Şey dedim kapuska dolması dedim. İşte kapuska diye veriyoruz biz. Kapuska dolması yer misin dedim. Yerim anne dedim, ağzının ucuyla. Neyse ha bak bu kadar da bunları yarın işte şey alacağım, sarımsak alacağım. Kız Kastamonu olup da evinde sarımsak olmayan bir tek ben varım diye herhalde. Aa sarımsak bizim Taşköprü sarımsağı, tövbe yarabbim. Neyse işte bunları yarın turşu yaparız. O yalancı turşuyu yaparız.
Ama şöyle yapacağım. Bir kiloluk kavanozlara koyacağım bunları. Kavanozum çok. Ay arkada bir alamet kavanozum var. Yarısını köye giderken götürürüm aklıma gelirse. Gelmesi lazım. Çünkü köyde de çok lazım oluyor. O bunları bir kiloluk kavanozlara koyacağız. Kaynar suyla koyacağız. Tamam mı? Do sarmam pişsin. Ben yine bu evdeki o işte ne diyeyim sana böyle yıkama işlemlerine devam edeyim perdelerin harici. Çünkü ben her yeri kaldıracağım. Her yeri temizleyeceğim. Neyse bu işlerimi yapayım, halledeyim. Bugünüm de böyle geçiyor. Öğlene börek, akşama sarma. Ama kendimi nasıl tutacağım bilmiyorum. Ama söz verdim kendime. Tutacağım. Kendimi tutacağım. Bu sene yaza fit gireceğim inşallah. on beş kilo vermek hedefim. Bak on beş kilo nereye sığdırdın deme. Vay inan ki on beş kilo fazla ama. <laughs> İnan ki o kadar yemişiz yani. on beş kiloluk böyle depolamışız. Boyun bir elli sekiz. Kilo mu demeyeceğiz sana. Boyun bir elli sekiz hesap et, on beş kilo fazla ama. Neyse sen de benden beraber zayıflarsın inşallah. Çünkü birkaç tane de arkadaşıma attım şeyi, o yaptığım egzersiz programının e, şeysinin linkini, ona da benimle beraber başladılar. Hadi bakalım bu yaza fit gireceğiz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendine dikkat et, hakkını helal et. Ha bu arada yeni gelen arkadaşlarım da var, yeni gelen takipçilerim de var. Hepsine Allah bin kere razı olsun. Allah ne muradınızı varsa versin. İnşallah bundan sonra böyle hep beraber kocaman bir aile olacağız. Kendine dikkat et canım. Hakkını helal et. Benden bugünlük de bu kadar olsun. Yarın inşallah böyle turşulu bir videoyla görüşmek üzere diyeyim. Benden yana hakkım helal. Sen de helal etmeden videodan çıkma. Allah'a emanet. Hayırlı gecelerin olsun.